Evet, şimdi özel okulları konuşabiliriz. Sayın Özgür Özkan hazırmış. Günaydın diyelim kendisine.
Günaydın Gökhan Bey, merhaba.
Bu özel okul velileri platformu ne zamandır var efendim? Niçin kuruldu? Önce onunla başlamak istiyorum. Çünkü hani özel okul velileri neden bir araya gelme ihtiyacı hissetti?
Şöyle, biz 2,5 sene kadar önce bu platform kuruldu. Ben de aslında veli olarak oraya katıldım. Sonra işte oradaki sorunları dile getiriş biçimimden kaynaklı herhalde dediler ki yönetime alalım sizi. Sonra yönetime girdikten sonra iletişimci olmama sebebiyle de muhtemelen bir sözcülük teklifi oldu. O günden beri dile getirmeye çalışıyorum velilerin ortak problemlerini.
Evet.
Temel sebep okullarda uygulanan yemek, kitap gibi fahiş fiyatlar, bunlarla ilgili zorlamalar, zorunlu tutulma gibi uygulamalar ve özellikle pandemi döneminde, uzaktan eğitim döneminde yaşadığımız sorunlardı bizim kurulma sebebimiz. Uzaktan eğitim döneminde ciddi problemler yaşadık çünkü veliler olarak.
Pandemiyle birlikte aslında biraz oldu ama tabii ki öncesinden de kıyafet ve gerçekten hani 3 sayfalık kitaba binlerce lira para talebi de bu işi başlattı zannediyorum.
Doğrudur. Doğru.
Peki şimdi bu zamlarla başlayalım sizinle sohbet etmeye. Nasıl taleplerle geliyor okullar? Velilerden neler işitiyorsunuz?
Yani açıkçası %40, %50'ler seviyesinde zamlarla açıldı Ocak ayı itibariyle erken kayıtlar. Bir de bunu erken kayıt olarak sunuyorlar. Mesela siz bunu ben kaydımı evet Ağustos'ta, Eylül'de yapacağım dediğinizde size %60'lar seviyesinde falan bir tavan zamdan uygulanmaya çalışacak bir baskı söz konusu.
İndirimli.
Burada bir yorumda sıkıntıya yol açacak yönetmelikte de bir sorun var açıkçası, problem var. Bugün Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla da bu konuyu istişare etme şansımız oldu. Burada ifade edilen cümle aynen şu, bakın. Bir önceki yılın ortalama yıllık yurt içi üretici fiyatları endeksi artı TÜFE bölü 2 oranına en fazla %5 oranında artış yaparak belirlenir.
Evet.
Yani bu sene yıllık üretici fiyatları artı TÜFE evet bölü 2 artı bu oranın %5'i.
TÜFE artı %5. Üretici, pardon.
Yani oranına en fazla %5 oranında artış yapılarak diyor. Aslında artı 5 puan da demiyor. Yani bu hesaplamadan yola çıkarak
Bu ne hocam? Özgür Bey, bu bayağı bildiğiniz matematik formülü yani. Bir tek integral falan yok.
tabii
Ben çok anlamam ama.
herkes ayrı çözdü zaten problemi. Mesela <laughs> özel okul dernekleri TÖZOK bu problemi kendi lehine çözdü ve %62 tavan zam buldu.
Çok güzel.
Sonra velilerden bir sürü tepki geldi biliyorsunuz. Ondan sonra Bakan Bey bu baştaki bir önceki yılın ortalaması diye ifade edilen rakamı işaret ederek en fazla %36 zam yapılabilir dedi. Çünkü yıl sonu değerleri olarak, yani TÖZOK'un aldığı rakamları dikkate alarak hesaplarsanız %79.89 yurt içi üretici fiyat endeksi var. Aralık itibariyle 2021 sonu.
TÜFE'de %36, bunları toplayıp ikiye bölüp bir de üstüne artı 5 puan yaparsanız %62 oluyor. Bakan Bey'in hesabına göre şöyle oluyor. Açıklanan rakam 43, geçen senenin yıllık ortalama üretici fiyat endeksi.
Evet.
Bakın bu ortalaması.
Üretici fiyat endeksi 43, ortalaması tamam.
Evet. 19.60 da TÜFE'nin yıllık ortalaması. Yani bir yıl içerisindeki aylık değerlerin ortalaması alınıyor. Bu değerler TÜİK rakamlarında da yer alıyor. Bunları toplayıp yani 43 ile 19'u toplayıp 2'ye bölüp artı 5 puan eklerseniz 36 buluyorsunuz.
36.
Ancak az önce okuduğum yönetmeliğe göre bir hesaplama yaparsanız, yani bu ortalama verileri toplayıp 2'ye bölüp bu toplamda çıkan rakamın %5'ini ilave ederseniz de %33 buluyor. Yani %33 aslında buradaki tarif edilen rakam tam olarak %33. Uygulanması gereken de bu. Ancak Bakan Bey de muhtemelen velilerden gelen tepkiler sonrasında danışmanlarına sordu. Bu konuyla ilgili bilgi aldı ki basına çıkıp bir açıklama yaptı. En fazla %36 zam yapılabilir diye.
Evet. Bu Milli Eğitim Bakanlığı bunu dün mü yaptı efendim?
Halbuki artı 5 puan değil.
Düne kadar herhangi bir...
Evet.
Dün ne dediler?
Yoktu ne yazık ki.
%36'nın üzerinde zam yapamaz mı dendi özel okullar?
Evet, Sayın Bakan, bu arada bir teşekkürü de borç biliyorum kendisine. Biz 2,5 senedir uğraşıyoruz.
Tabii ki.
Kimse ne yazık ki bu konularla ilgili bizi duymadı. Hep özel okulların talepleri doğrultusunda yönetmelikler çıktı, duyurular yapıldı, uygulamalar gerçekleştirildi ama Sayın Bakan bu konuyla ilgili Tözok'un açıklamasından sonra biz velilerin tepkilerinden hemen sonra Aydın Bey'in de konuyu dile getirmesinden sonra Akşam Gazetesi'ndeki yazıdan sonra hemen bir açıklama yaptı ve özel okullara dedi ki %36'nın üzerinde zam yapamazsınız dedi.
Hı hı.
Yani bu hesaplama yöntemi doğrudur yanlıştır.
Evet.
Tamam, arada bir 3 puan fark var. Aslında bize göre %33 olması lazım ama en azından bir müdahale geldi.
Yani
Yani velilerin taleplerine duyarlı davranıyor.
peki velilerden vazgeçenler var mı efendim? Bu kadar yüksek zamların ardından nedir?
Var tabii ki.
Ne durumda?
Tabii ki var. Bakın aslında bu süreç şöyle başladı. Yani pandemi, yani 16 Mart 2019 tarihinde ilk uzaktan eğitim dönemi başladığında 3 aylık periyotta veliler çocuklarını özel okuldan almaya başladılar. Bunun da sebebi şu. Biz özel okula çocuğumuzu niye veriyoruz? Yani devlet okulundan farkı şudur. Daha az sınıf mevcudu. Devlet okulunda ulaşamadığınız kulüpler gibi, yüzme havuzu gibi, spor etkinlikleri gibi, laboratuvar gibi çeşitli avantajlar. Yani özel olarak fazladan verilen dil dersleri gibi. Bunlar nedeniyle biz çocuklarımızı özel okula gönderiyoruz. Yani fiziksel olanakları da önemli. Veliler uzaktan eğitim dönemlerinde sadece uzaktan eğitimle müfredatı aldılar. Yani devlet okulunda alacağı eğitimden hiçbir farkı olmayan bir eğitim aldı. Bunu değerlendiren veliler okullara başvurdu ve dediler ki biz uzaktan eğitim için anlaşmadık, bize indirim yapın, iade yapın. Özel okullar buna yanaşmadı. Hatta o günkü tepkilerimiz neticesinde Bakan Bey de velilerin haklı taleplerinin takipçisi olacağım dedi ama ne yazık ki sonradan bunun arkası gelmedi ve veliler o dönemin sonundan itibaren bir sonraki sene çocuklarını okullardan almaya başladılar.
Bu zam, tavan zam oranı her sene bu şekilde maksimumda uygulanıyor bakın.
Evet.
Yani ortalama verisi eklenmeden önce TÖZOK'un açıklamasındaki %62'ler seviyesini bulacak zamlarda uygulandı daha önceden.
Evet.
Yani ne yapıyor? Mesela çok basit bir örnek vereyim. İlkokul birinci sınıfta çocuğunuzu okula yazdırdınız, özel okula. Size sunulan rakam, yani size sunulan rakam %50'sine tekabül ediyor diyelim ki maaşınızın.
Evet, yaptık bunu. <laughs>
Yani o zaman bir de teşvikler de vardı. Teşvik var diye birçok veli özel okula gitti.
Biraz da ona kandık değil mi?
Yani, tabii ki aynen öyle.
Yani hep birlikte ben de alırım diye düşünmüştüm ama ben 5 kuruş alamadım açıkçası.
Başladık. Aynen öyle. Yani çok az insan aldı. Alanlar da orta ve altı gelire sahip aileler. Yani dişinden tırnağından artık belki kazancının yarısını özel okula verip çocuğu için bir gelecek kurmaya çalışan veliler.
Evet, evet. Çok haklısınız.
Bunlar ne yaptılar?
Çok zengin insanlar değil yani aslında bu veliler.
Gittiler maaşının değil, eskisi gibi değil artık.
Çalışan, beyaz yakalı denilen bu grup, orta gelir grubu.
Tabii ki aynen öyle. Ücretli çalışan insanlar. Çoğu tek maaşlı bakın ya da iki maaşlıysa maaşının birini özel okula çocuğunun birinedeki çocuğunun masrafını ödemek için harcayan veliler.
Evet. Evet. Katılıyorum.
Şöyle yaptılar, gittiler birinci sınıfta mesela maaşının %50'sini harcayarak özel okula kaydettirdi kıt kanaat.
Evet.
Teşvikten de faydalanıp. Sonra teşvik kalktı ortadan. İkinci seneden sonra baktı ki bu tavan zamlar, yani mesela bir maaşına bakıyor, maaşına gelen zam tüfe oranında. TÜFE kaç? %10. Bakıyor özel okulun yaptığı zaman işte üretici fiyatı, tüketici fiyatı %18, %20.
O kadar da ücretler de artmadı bu arada tabii ki.
İki katı. Tabii bakın TÜFE ne kadarsa maaşlar en fazla o kadar artıyor çalışanlarda genelde, yani istisnalar olsa da.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu genelde özel okullarda hep şöyle devam etti. TÜFE'nin yaklaşık iki katı oranında bir artış oldu bu seneye kadar. Bu da velilerin mesela ilk sene maaşının %50'siyle birinci sınıfa gönderen bir veli dördüncü sınıfa geldiğinde maaşının %75'ini 80'ini özel okula ayırmak zorunda kaldı. Yani sürdürülebilir değil. Zaten bakanlığın özel öğretim kurumları yönetmeliğinde 57. maddede bu ücretle ilgili tavan zam hesaplaması ile ilgili düzenleme yapmasının sebebi de bu. Yani siz kaydederken ödeyemeyeceğiniz bir rakamı ödeyip kaydetmezsiniz ama kaydedebilmişsiniz bir şekilde bunun sürdürülebilir olması lazım.
Evet.
Yani burada amaç, tavan zamdaki düzenlemedeki amaç velinin ücreti ne kadar artıyorsa okula da bu konuda bir kaynak aktarsın, bir hakkaniyet gözetilsin ama böyle olmadı ne yazık ki.
Mutlaka. Evet. Bir de bu pandemi süreciyle ilgili bizim de alamadığımız rakamlar oldu. Genel olarak ne durumda? Yani yapılamayan eğitim, mesela servis paraları peşin ödendi ama hizmetin yarısı karşılanmadı bile ama o paralar geri ödenmedi bize. Biz alamadık en azından. Genel olarak nedir? Okullar ödedi mi bunları?
Bakın çok butik birkaç okul ya da çok saygın birkaç kurum bunları ödedi. Ancak özellikle zincir okullarda ciddi anlamda sorun yaşandı. Hiç ödemeyen okullar da oldu. Mesela %8'den %1'e KDV indi. Bu KDV indirimini velilere yapmayan, yansıtmayan okullar da oldu.
Evet.
Bunlarla ilgili CİMER'e pek çok şikayet gitti. Ne yazık ki bu konularla ilgili okulların standart hazır cevapları velilere dönüldü ve bakanlık bunlara müdahil olmadı.
Ne yaptı veliler? Bir kısmı ya dedi ki ben okulla aramı bozmak istemiyorum. Çocuğuma kötü davranılır. İşte dersleriyle ilgili ilgilenilmez. İşte servis hizmetinden faydalanamam. Bana servis getirmezler evime diye hakem heyetine başvurmadı. Sineye çekti ya da en azından okulla arasını bozmak istemedi. Öğretmenlerini düşündü. Ama bir kısmı da dedi ki bu haksızlığı ben sineye çekemiyorum. Giderim hakem heyetine başvururum. Gittik. Dedik ki biz 16 Mart 2019'dan sonra o 3 aylık dönem. Mesela benim kızım 7. sınıfta. Geçen sene bir sene boyunca hiç okula gitmedi. Yemek ücreti, servis ücreti bunların iadelerini talep ettik. Mesela ilk 3 aylık dönem için o iadeler velilere dendi ki bir sonraki sene siz kayıt yaptırırken mahsuplaşarak ödeyeceğiz. Başka türlü iade etmeyiz. Bir kısmı hiç ödemedi. Bir kısmı mahsuplaşmayla iade etti ama şöyle iade etti. Bakın mesela ben aldım.
Okullar kapandı hocam bu arada ya Özgür Bey. Hani bu arada okullar kapandı.
Tabii ki okullar kapandı.
Çok ciddi sayıda okul kapandı değil mi? Var mı sizde bir rakam?
Evet. Okullar kapandı ama kapanan okulların çoğu butik okullar, bakın küçük okullar. Zincir okullar tam tersine bu kapanan okulları da satın aldılar ve büyümeye devam ettiler. Kapanan okulların %80'i %90'ı anaokulu. Anaokullarının kapanmasının sebebi de şu. Anaokulunda yüz yüze yerine uzaktan eğitim yaptığınızda bunun hiçbir şekilde yüz yüze eğitimi yerine geçmesiyle ilgili bir savununuz olamaz. Dolayısıyla veliler başvurduğu zaman anaokulu ile ilgili paralarının tamamını iade aldılar uzaktan eğitim dönemleriyle ilgili. Baktı ki özel okullar uzaktan eğitim için böyle bir şey olduğunda biz geri ödemek zorundayız. Ne yaptılar? Anaokulu kademelerinin çoğu okul kapattı. Yani burada tamamen ticari bir durum söz konusu aslında.
Anladım.
Yani zor durumda kaldık, kapattık gibi durum yok.
Anladım.
Çok az sayıda okul zor durumda kalarak kapandı. Yani kapananların büyük bölümü bu bahsettiğimiz anaokulları.
Hı hı. Hı hı.
Diğerlerinde ne oldu söyleyeyim size.
Evet.
Bizden mesela uzaktan eğitim dönemi için 3 ay geçtik ilk pandeminin dönemine. Sonraki yani geçen sene söylüyorum 2020-2021 öğretim dönemine.
Evet.
Orada şöyle oldu. Dediler ki biz işte uzaktan eğitim yapılırsa işte iade talebi almayacağız. Sözleşmeleri bu maddeler eklediler. Veliler çünkü iade talep ediyor, indirim talep ediyor. Dediler ki işte bizim en büyük gider kalemimiz öğretmen maaşları. Biz bunları ödemeye devam ediyoruz. Yani giderimizin %90 öğretmen maaşları. Çok az işte elektrikten sudan tasarruf ettik ama çok az miktarda ettik. Dolayısıyla biz bunları iade edemeyiz.
Anladım.
Üstüne zam yaptılar tavan oranda. Tam ücret aldılar.
Evet.
Sonra devletin açıkladığı bir kısa çalışma ödeneği katkısı oldu biliyorsunuz. Bu okulların, özellikle zincir okulların, yani Türkiye'deki özel okulların %90'ını temsil eden, kapsayan, bunu oluşturan, teşkil eden okulların %90'ı zincir okullar ve bunların hemen hemen tamamı kısa çalışma ödeneğinden faydalandı. Şöyle yaptılar, biz tam ücret ödedik, zamlı ücret ödedik, bizden aldı. Devlete gitti, dedi ki ben bu öğretmen maaşlarını ödeyemiyorum, uzaktan eğitimimde zordayım, bana yardım et. Kısa çalışma ödeneğine başvurdu. Maaşlarının %50'sini kısa çalışma ödeneğinden aldı. Yani aslında %60'ını alıyor ama işte o işte bu %90'dan dolayı onu kırıp ben aldıkları rakamı %50 olarak ifade edeyim.
Tamam, önemli değil o kadar detay.
Yani bizden aldığı tam ücret neyse aşağı yukarı bunun yarısı kadar da devletten aldı. Yani bir yıllık kazancı çarpı 1,5 olarak elde ettiler. Yani haksız bir zenginleşme oldu. Biz bunları dile getirerek başvurduk hakem heyetine.
Anladım.
Dedik ki bize iade yapılsın.
Biz bize taahhüt edilen kulüp, spor salonu, fiziksel imkanlar bunların hiçbirinden faydalanmıyoruz. Sadece müfredat aktarımı var. Dolayısıyla iade yapılmalı dedik.
Evet.
Hakem heyetleri olumlu kararlar vermeye başladı. Dönemin bakanı bu konuyla ilgili özel okulların baskısı da muhtemelen sonucunda bir duyuru yayınladı, okullara gönderdi. Yazıda şöyle deniyor, işte uzaktan eğitim, yüz yüze eğitim yerine geçer anlamına gelebilecek bir ifade var. Aslında orada yani uzaktan aktarılan müfredat, yüz yüze aktarılan müfredat da aynıdır demek istiyor. Ama bu şöyle yorumlandı. Hakem heyetlerine başvurdular. Dediler ki işte biz uzaktan eğitim verdik. Bu yazı şu anlama göre biz yüz yüze eğitim yerine geçen bir şey verdik. İade haklıyız. Pek çok hakem heyeti bu yazıdan sonra veli aleyhine kararlar vermeye başladı. Sonra bazı veliler inat etti. O aleyhteki kararlara rağmen mahkemeye gitti ve mahkeme bu hizmeti ayıplı hizmet saydı. Çünkü biz tamam okulun elinde olan bir durum yok ama hizmet ayıplı hale gelmiş. Yani bana verdiği söz ne? İşte havuzu var, kulübü var, fiziksel imkanları var. Bunlardan faydalanacaksın. Ama bana sadece uzaktan müfredat aktarmış. Beden eğitimi yapmış mı? Yok. Müzik eğitimi vermiş mi? Yok. Yani dolayısıyla bir de uzaktan eğitimin niteliği de çok düşük. Yani öğrencinin kazanımı çok çok az.
Özgür Bey, aslında temelde problem bu sistem, değil mi? Yani herkesin eşit bir şekilde devlet okullarında okuma imkanı olsaydı, evinin önünde iyi kalitede bir noktaya taşınmış olsa, bu kadar sınıf kalabalıkları, mevcudiyetleri olmasa, tam gün olsa, çalışan veliler okullar aracılığıyla bu sistemi yürütebilseydi, bu özel okul sistemine gerek kalmazdı.
Evet.
Devlet buraya yol açtı.
Kesinlikle. Bakın.
Hatta dedi ki üstüne para vereceğim giderseniz, yardım edeceğim dedi.
Evet.
Ve veliler de aldı çocuklarını götürdü, bu sisteme verdi. Yoksa benim evimin tam önünde bir tane devletin okulu var ama sabahın 7'sinde başlıyor, öğlen 12.30'da git çocuğunu al diyor.
Evet.
Yarım gün kalabalık, görüyoruz kalabalığı. Gecenin bir yarısına kadar devam ediyor.
Evet.
Ve biz hani dediğiniz gibi maaşımızın büyük bir oranını katlanarak bu işe veriyoruz. Çözüm ne olmalı sizce? Ne yapacağız?
Şimdi çözüm şu.
Bakanlık, veliler ne yapılmalı? Özel okullarda tabii işin içerisinde.
Tamam. Şöyle olmalı çözüm. Birincisi mesela bu işin bir kamu hizmeti olduğunu göz önünde bulundurmak gerek. Yani evet, devlet bazı konuları özelleştirebilir. Bu özelleşmiş alanlar serbest piyasa koşullarına göre yönetilebilir. Ama burası bir kamu hizmeti. Kamu hizmetine sadece ticaret gözüyle bakan insanların girişimde bulunup sürekli veliyi sömürdüğü bir düzen kurulamaz. Buralarda mesela başka alanlarda insanlar bazı yönetmelikler, kanunlar üzerinde etkili bulunabilir. Ancak özel okulların lobi çalışmalarıyla Milli Eğitim'in çıkaracağı yönetmelik üzerinde baskı oluşturması ve yönlendirmesi mutlaka engellenmelidir. Çünkü bakın bu veli ve özel okul arasındaki denge düzgün bir şekilde oturmalı. Bu bir kamu hizmeti.
Evet.
Kamu hizmeti denetlenebilir ve düzenlenebilir olmalı. Ben bunu serbest bıraktım. Bundan sonra artık bu böyle devam edecek. Piyasa kendini belirlesin diyemezsiniz.
Evet, katılıyorum.
Çünkü ortada ciddi bir mağduriyet var. Yönetmelikte de ciddi açıklar var bakın. Bu yönetmeliklerin hemen söylüyorum.
Toparlarsak süremizin de sonuna geliyoruz. Sözü size bırakıyorum.
Yönetmelikte iki tane önemli nokta var. Birincisi bu bahsettiğim tavan zamlama yöntemi netleştirilmeli.
Evet.
Yoruma açık tarafları ortadan kaldırılmalı ve %5'lik
%36'nın üzerinde olmamalı, doğru mu?
Evet, TÜFE oranını geçmemeli. Yani artı 5 puan gibi bir ifade olmamalı.
Anladım.
Çünkü bu çok manipülasyona açık, suistimale açık.
%100'ler konuşuluyor zaten. Hani orada kalsa gene iyi.
Evet. Bunun sebebi de şu, sınırlama sadece okul eğitim ücretiyle ilgili.
Evet.
Yemek ücreti, servis ücreti, kitap ücreti bunlar çok fahiş fiyatlı.
Giydirme var.
Yani 10-15 bin liraya yemek veriliyor.
Evet.
4 bin 5 bin liraya kitap seti veriliyor. Bakın. Yani UKOME'nin açıkladığı fiyata göre hesaplıyorsunuz 3 bin lira servis, size 5 bin, 6 bin, 8 bin, 10 bin lira servis parası çıkartılıyor.
Çok güzel.
Burada çok önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum. Özellikle 19 Şubat 2020 tarihli resmi gazetede yayınlanan bir madde var. 39. maddenin 5. fıkrasında ek hizmetler velinin talebine bağlıdır. Yani talep eden veli alır diyor. Ama burada da bir açıklık yok. Yani demiyor ki özel okul zorunlu tutamaz. Bakın benim okulum yemek hizmeti de zorunlu tutuyor. Ben 3 senedir başvuruyorum. Yemek hizmeti ödemeden kayıt yaptırmak istiyorum. Diyor ki bana yemek hizmeti ödemezseniz kaydınızı almayız. Türkiye'de okulların %90'ı yemek hizmetini ödemezseniz, kitap setini onlardan almazsanız kaydınızı almıyor.
Allah Allah.
Bu anayasal bir hak olan eğitim, öğretim hakkının engellenmesi demek.
Bir sektör bu. Eğitim değil.
Bakanlık, evet, aynen öyle.
Yani başka bir şey. Evet, anladım. Bu bakış açısıyla olmaz tabii ki.
Bakanlık buna mutlaka sahip çıkmalı. Bir anayasa ihlali var.
Çok teşekkür ediyorum. Tamamlayalım.
Ben teşekkür ederim. Yani bu değişiklikler veli ve özel dengesi gözetilerek yapılarak düzenlenmeli.
Peki efendim. Özgür Özkan, Özel Okul Velileri Platformu Sözcüsü, detaylı bir şekilde değerlendirme fırsatımız oldu. Önümüzdeki günlerde inşallah yine konuşuruz. Canlı yayınımıza davet ederiz kendisini. Veliler zorda. Dediğim gibi bu bir sektör olarak bakılmaması gereken bir konu. Çocuklar var, kamu hizmeti var, okul var. Destek şart bu konuda ama bu zamlar, özellikle %100'ler konuşuluyor ki mümkün değil. Bir yerden sonra sistem kendini tıkayacaktır. Yani gelir artmazken özel okullardan istenen talep velileri isyan edecek duruma getirmiş durumda. Mutlaka bir orta yol bulunmalı. Bugün Dilara'mızı hatırladık. Neden önlem alınmadı diye sorduk. Enes'i hatırladık. Bu yurt sorunuyla alakalı devletin mutlaka o yurtların içerisinde olması gerekir dedik. Ahmet Çalık'a rahmet diledik. Elim bir trafik kazasında bütün dünyayı yasa boğdu Ahmet. Avrupa'dan gelen mesajları da paylaştık. Yani bu ülkenin çocukları korumamız lazım efendim. Ne yazık ki kötü haberlerle bugün bu süreci tamamladık. 3 saate tamamlamış olduk gün ışığında. BBN Türk ekranlarında sürçülisan ettiysek yine affola diyoruz. Bu ülkeyi anlamaya, anlamlandırmaya ama hiçbir zaman enseyi karartmamaya çalışıyoruz. Yarın saat 7'de yine burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Bizi yalnız bırakmayın lütfen.